Arkadaşlar merhabalar. Audi A beş aracımız için jant boyama, kaliper boyama, egzoz sistemlerine sonu doğru yaklaşmış bulunmaktayız. Şöyle jantlarımız müşterinin talebine göre piyano black olmasını istedi. dört jantımız komple temizlenip zımparalanıp en güzel şekilde boyandı. Kaliperlerimizi gösterelim. Aynı şu şekilde. Müşterimizin talebi doğrultusunda kaliperlerimizi kırmızı renk yaptık. Üstüne de S-Line yazımızı yazdık. İstenilseydi S-Line yerine S beş, R S beş renk farklı renk olarak seçeneklerimiz vardır. Şöyle gösterelim. Arka kısmının da kaliperlerini gösterelim. Dolgu işlemi de gayet güzel oldu. Müşterimize hayırlı olsun. Hayırlı günler.